Merhabalar sevgili aslanlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, falhaneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostum, lütfen fincanına doğru odaklan, niyetlerini ve dileklerini sesli bir şekilde söyle, sesli söyle ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bayramınız mübarek olsun demek istiyorum. Geçmiş bayramınız mübarek olsun çünkü artık 3. günde bitirdik. Allah uzun uzun ömürler versin. Daha güzel bayramları bizleri, daha güzel bayramları görmeyi nasip etsin diyelim. Hadi bakalım odaklanalım. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı niyetinize şöyle bir açıyorum arkadaşlar. Bakalım fincanınızın içerisinde neler çıkmış hep birlikte izleyip görelim. Ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanırsanız, şöyle bir bakarsanız. Evet. Bakalım aslan burçlarında neler göreceğiz. Hadi bakalım, hazırsak başlayalım. Arkadaşlar burada dişlerinizi sivri bir şekilde görüyorum. Burada yakın bağlantılı ya da yakın ilişkili insanlarla aranıza mesafe koyabilirsiniz. Bir de çok fazla dişli olduğunuzu ve tuttuğunuzu koparacak pozisyonda olduğunuzu gösterir. Şimdi bir de aslan burcuysanız liderliğin üstündesiniz zaten. O yüzden burada diyor ki tuttuğunu koparan yapınızla beraber hak ettiğiniz her bir şeyi alacağınızı gösteriyor. Dediğim gibi dişler akrabaları gösterir arkadaşlar. Akrabaları temsil eder. O yüzden bazı akrabalarınızı aranızı açmayı da düşünebilir. Böyle bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. 71 rakamını görüyorum ben burada. 71 yaşındaysanız ya da 70'li yaşlardaysanız ya da çok gençseniz 70'li yaşlardaki bir kişinin derdine deva olabileceğiniz bir durum olacaktır. Eğer siz bu yaşlardaysanız derdinize deva bulacağınız bazı durumlar var diyor sevgili dostum. Ve bir de iki tarafı kancalı yay görüyorum ben burada. Şimdi bunun da olması arkadaşlar genelde hani eski kantarlarda olurdu. İşte eski tartılarda hatırlar mısınız? El tartılarında, şimdi dijital oldu. Ama eski tartılarda öyleydi. Pazarlarda görüyordum ben, torba tartıyorlardı falan böyle. Bunu görüyorum arkadaşlar. Hani bir şeyi itme ve çekme kavramı bazı enerjisel kavramlarda göndermiş olduğunuz enerjinin ani bir şekilde size dönmesini bekliyor olabilirsiniz. Ya da bazı beklentilerinizin hızlı bir şekilde hayatınıza gelmesini bekliyor olabilirsiniz. Biraz daha vakit istiyorum sizlerden çünkü gönlünüz olacak, merak etmeyin. Çünkü burada kalp olmuş. Yani gönlünüz olacak, bu konuda istediğinizin sonucuna ereceğinizi de görüyorum ben burada. Bir tane film vardı arkadaşlar. Lassie diye mi? Bir tane köpek vardı, hatırlarsanız belki.
İşte o köpekten görüyorum ben burada, tüyleri böyle kocaman kocaman güzel böyle. Ve arkadaşlar dostunuzla alakalı bazı konular gündeme gelebilir. Birbirinizi canlandırdığınız bir durumda olacaksınız. Yani dostunuzla iyi ilişkiler kurarak birbirinizin motivasyonu haline gelebileceğiniz durumlar söz konusu olacaktır. İş hayatıyla alakalı bazı çıkılmaz noktalarınız var. Burada iş konularıyla alakalı bazı sıkıntılar yaşıyorsunuz arkadaşlar. Hani üç tarafınız sanki çevrilmiş, sadece bir çıkış noktası verilmiş gibi böyle iş sıkıntıları yaşıyorsunuz ya da iş bulmakta zorlanıyorsunuz. Bu tür durumlarla alakalı bir an önce o çıkışı bulabilmeniz için iyi düşünmeniz lazım. Çünkü sakin düşünemiyorsunuz. Sakin düşünemediğiniz gibi yanlış kararlar verebilirsiniz sevgili aslanlar. Hepimiz insanız, yanlışlıklar yapabiliriz. Ama siz bunun üstünden bence güçlükle, güzellikle kalkarsınız diye düşünüyorum. Çünkü hani sizin yapınız bu. Plancı, programcı ve liderlik vasfında olduğunuz için yaparsınız. Ve bir de çırpıcı görüyorum arkadaşlar. O kek çırptığımız falan şey var ya, çırpma aleti, tel alet. İşte onu görüyorum sevgili dostlar. Ve burada bazı insanlar hayatınızı mikser gibi karıştırıyor olabilir. Ne yaşadığınızı merak ediyor olabilirler. Şimdi Aslan Burcu her bir şeyin sahibi olabilmeyi, yani her bir şeyin derken istediği şeylerin sahibi olmayı ve onlar için verdiği çabanın karşılığını almayı iyi becerir. İyi becerdiği gibi etrafındaki insanlar bunun merakına düşer. Hani o kadar kaliteli yaşamı, o kadar ihtişamı, şimdi siz avantgardlığı da seversiniz sevgili dostlar. Çünkü dedi ki ihtişamlı bir hani haliniz var. Şimdi onları merak eden çok olur. O yüzden etrafınızda hep bir meraklı insanlar var. Bunlara dikkat edin. Çünkü birileri bir şeyleri karıştırmak istiyor olabilir. Bu da kıskançlığından dolayı olduğunu düşünüyorum. Olsun, siz yolunuza ilerleyin. Her şey sizin için çok başka ve daha güzel olacağına eminim sevgili dostum. Ve burada arkadaşlar bir melek görüyorum ama nasıl bir melek biliyor musunuz? Ellerini şöyle kaldırmış, sanki kanatlarını böyle bir kaldırmış. Kanatları buralardan böyle sarkıyor arkadaşlar. O kadar net belli olmuş ki acaba size de göstersem görür müsünüz bilmiyorum. Bakın şu tam tırnağımın ucunda gördünüz mü? Kollarını yukarıya kaldırmış kuş misali böyle, o kadar güzel ki. Bir melek, bir belki de Hızır yardımcınız olacak arkadaşlar. Korkmayın, endişelenmeyin. Bazı şeylerde çıkmaza gittiyseniz burada Allah elbette yardımcı olacaktır. 10 rakamını görüyorum.
Ben 10 numarayım arkadaş. 10 parmağımda 10 marifet. O bir işin 10'unu da yapsam 10 numara yaparım diyorsunuz. Yetenekleriniz son zamanlarda üzerinize gelecektir, zuhur edecektir. Çünkü burada çoğu yeteneğinizi ortaya çıkaracağınız bazı sistematik bir durum var. O yüzden siz de o yeteneklerinizi uyandırmaya başladığınız vakitte daha farklı şeylerle karşılaşacaksınız. Bu da sizi mutlu edecek durumlar olacak. Bir de birisi sizden hesap sormaya çalışıyor arkadaşlar. Hani birisi size hesap sormaya çalışıp böyle size üst perdeden bakıyor olabilir. Ama burada siz bu konumu sakinlikle karşılayarak o kişiyi knockout edeceksiniz. Yani kişiyi bir anda tepe takla edeceksiniz. Çünkü sizin sakinliğiniz karşı tarafı delirtir vaziyete gelmiş arkadaşlar. O hesap sorarken, o bir şeyler yapmaya çalışırken siz o kadar sakinsiniz ki ufacık bir gülüşünüz bile karşı tarafı delirtir vaziyette. O yüzden bu şekilde devam edin. İnanın kazanan kişi siz olacaksınız, merak etmeyin. Arkadaşlar son bir engeliniz kalmış sanki. O son bir engelden sonra gerçekten düzlüğe ulaşacak gibisiniz. Ben burada bir de tulumba görüyorum sevgili dostlar. Geçmişten gelen bir şeyi ortaya çıkaracaksınız. Bu sizinle alakalı değil ama başka şeylerle alakalı bir durum olacaktır. Geçmişten gelen bir şeyi ortaya çıkarmanız bazı insanlar arasında tartışmalara yol açabilir. Birileri birbirine girebilir, birileri birbiriyle münakaşa edebilir. Ama olayın aydınlatıcı kısmı sizsiniz arkadaşlar. Çünkü burada öyle bir olayı ortaya koyuyorsunuz ki burada dediğim gibi diğer insanlar neyin ne olduğunu çıplak gözle görecekler sevgili dostum. Aynı zamanda burada bir kurumuş bir işte inek kafatası gibi bir şey görüyorum. Yani inek, bufalo gibi böyle değişik o filmlerde olan tarzdaki durumda arkadaşlar. Burada bazı şeylerin bitip bitmemesi konusunda endişeniz yok. Bitse de ben ondan çok güzel bir şey hallederim. Yani işte hani onlar ne, yani onları nasıl yapıyorlar? Tabii ki hani ölmüş bir hayvanı yapıyorlar ve sonra onu dekoratifleştiriyorlar. İşte siz de böylesiniz arkadaşlar. Bir şeyi ah vah etmiyorsunuz. Yani bir şeyin bitmesi sizi mutsuz etmiyor. Ne de olsa ben ondan başka bir şeyler yapabilirim kavramındasınız. Yani yaratıcı bir el gücünüz var. O yüzden hani buradaki fikir ve hareketleriniz gerçekten sizi doğru noktada doğru yerlere götürebiliyor.
Bir haber gelecek arkadaşlar. Bu yine geçmişle alakalı bir haber olacak. Şu an haber bekliyor. İlerleyen zamanlarda 15 ya da 25 gün içerisinde gelebilecek durumda olacağını da söylüyor bizlere. Kelebek görüyorum. Kelebek yeniliktir arkadaşlar. Yenilik, yenilenmek. Artık siz bir tırtıldınız, kozanızı ördünüz ve artık kelebek olarak hayatınıza devam etmeye başlayacaksınız. Bu da işte yeniliğe adım atacağınızı gösterir. Bazen diretebiliyorsunuz sevgili aslanlar, yenilik konularında diretkenlikler yapabiliyorsunuz ama bu durumu tam tersine çevireceksiniz. Direnmenin bir şeye faydası yok ve ben yeniliğe atılmak durumundayım diyerek hayatınıza yenilikleri çağrıştırdığınız bir dönem. İlişki konularına gelirsek eğer, burada aşk ilişkileri, ilişkilerde düzelmeler olabileceğini, eşinizle varsa eğer eşinizle, partnerinizle daha iyi bir olanağa gidebileceğinizi gösteriyor. Daha iyi bir şekilde hayatınızdaki ilişkilerin ve iletişimlerin düzeldiği duruma gelebileceğiniz konumlarda kendinizi konumlandırmışsınız dostlar. Eğer hayatınızda birisi yoksa burada yeni bir hayata böyle aşk ilişkilerine yelken açacağınız durumlarda söz konusu olacaktır. Güzellikler olsun diyelim. Allah herkese iyi insanlar nasip etsin demek istiyorum. Bu sadece hani ilişkiler değil, tabii ki arkadaşlık ilişkilerinde de öyle. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım sevgili dostlar. Sadece vermiş olduğum emeklerden emekleri karşılığını bekliyorum. Ve sizler de desteklerinizi sunarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah daha güzel günler olsun diyelim. Ve şöyle sizlere de tabağımı göstereceğim. Ses tonu bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Çünkü sabah erken saatinde çekiyorum videoyu. Muhtemelen şu an saat 7 galiba. O yüzden sesim bu şekilde çıkabilir. Alttaki yaban domuzunu gördünüz mü arkadaşlar? Domuz var burada. Domuz yani bazı işi bulandırmaya çalışan insanlar, birileri olabilir. Hayatınızda domuzluklar yapmaya çalışabilir. Çok özür dileyerek söylüyorum. Ama siz bunu geri kovarsınız. Çünkü 12 gün içerisinde bu kişiyle bayağı bir ayrışmalar yaşayacaksınız. Ama bu ayrışma size iyi gelecektir. Ve sevgili dostlar burada 7, 4 ve 2 rakamını görüyorum. Yani 742 rakamını görüyorum. 7 rakamı evliliklerden bahseder. 7 rakamı insanın evlilik evidir. Yani şimdi mesela hepimizin Astrolojik konumlarda astrolojide 12 ev vardır ve 7. ev bizlere evlilik yaşamını gösterir ve burada evliliğinizle alakalı bazı kararlar alacağınızı gösterir ve iki rakamı pozitifliği temsil eder. İnşallah bu hani evliliğinizle alakalı aldığınız kararlar pozitife dönüşüm sağlayacağını gösteriyor burada arkadaşlar. İyi ya da kötü ama sonucu pozitif olacağını da söyleyebilirim sevgili dostum. Birçok insan arasında var olduğunu görüyorum. Etrafında insan eksik olmuyor sevgili aslanlar. Diyorsun ki ne olursa olsun hani birileriyle aramı açsam bile yine etrafımda insan eksik olmuyor. Bu da güzel çünkü şimdi Aslan Burcu dostlukları, ilişkileri gayet güzeldir. Ve her zaman hani her zamanki gayesi böyle yalnızlıktan da öte hani insanlarla doğru bir şeyleri paylaşabilmektir gayesi. O yüzden hani Aslan Burcu'ndan alacağımız çok şey vardır. Güzel bir şeydir. Benim de hem kayınvalidem hem de annem Aslan Burcu olduğu için bir de kızım da yükseleni Aslan. Düşünün 3 tane Aslan Burcu. Yani artık sizi deneyimlemeyeyim de ne olsun yani, öyle değil mi? O yüzden sizden kazanılacak çok şey var diyebilirim. Ve sevgili aslanlar, hani kendinizi çöle düşmüş gibi hissetmeyin. Hani her çölün sonunda bir yeşillik var olur. Yani oradaki o güzel ayrıntıyı fark edeceksiniz, merak etmeyin. Kendi gönlünüzün çölüne düşmüşsünüz ama orada bir güzelliği fark edeceksiniz. İçinizdeki bir güzellik size iyi gelecek diyebilirim sevgili Aslan Burcu. Her zaman daha güzel şeyler olsun. Her daim bunu isterim. Her zaman her insanın güzelliklerle olmasını, kötülüklerle sınanmasını asla istemem. Böyledir. Dilimiz sevgi dili olması lazım. Öyle değil mi? Sevgi dili olanın dilinde de yüreğinde de sevgiyi barındıranın anahtarı her zaman elinde var olur diye düşünüyorum. Ve şöyle kartlarımla devam edeceğim dostlar. Şaman kartlarımla devam edeceğim. En sevdiğim kartlar, sizlere açmak istedim. Ve burada diyor ki korkusuz olun ve sağlam durun. Zaten hani Aslan Burcu bir kart olsaydı muhtemelen bu kart olurdu. Çünkü kendisi korkusuzdur. Ne olacağını iyi bilirdi. Hani o da Allah'tan geliyor, bu da Allah'tan geliyor. Şer ve hayrı iyi bilen burçlardan birisidir. O yüzden burada başınıza ne gelirse gelsin üstesinden gelebildiğiniz gibi hani oradaki mistik konulardaki bilinciniz de güzel. Plan yapın ve odaklanmaya çalışın. Son zamanlarda yaşamış olduğunuz şey bu zaten. Yani plan yapmak ve odaklanma sorunlarınız var. İşte bu da dikkatinizin fazlasıyla dağıldığından dolayı etrafınızda birçok olay yaşanıyor. Yaşandığı gibi de dikkatiniz fazlasıyla dağılıyor sevgili aslanlar. Dikkatinizi toparlamaya çalışın. Güvenin ve büyüyüp gelişmeye bakın. Bir şeylerde güven iyidir. Ama Aslan Burcu temkinli olabilmek için her şeye güvenmeyi tercih etmez.
Yani bu da doğru bir algı aslına bakarsanız. Hani sizin bir krediniz vardır birilerinde. Eğer birileri o krediyi tüketirse yani sizin için herhangi bir değeri yoktur. O yüzden kredili sistemle gidiyorsunuz. Temkinlisiniz ve büyüyüp gelişmek için kendinizi de zorladığınız bir dönemde değilsiniz arkadaşlar. Mevcut koşullar içinde kendini geliştirmeye bakan bilge bir kişiliğiniz var. Yaşlı bir adam, yaşlı bir kadın gibisiniz sevgili dostlar. Bilgili ve donanımlı, gördüğünüzü hayatınıza geçiren bir yapınız. Bolluk yaratmak için enerji alışverişi yapmaya başlayın. Bakın videonun başında ben size söylemiştim. Enerji alışverişi olacak. Aldığınızı bir anda almak, verdiğinizi bir anda almak istiyor olabilirsiniz. Bu konuda tüccar olmanız lazım. Tüccarlığınızı konuşturun sevgili dostlar. Alma verme dengelerini korumaya çalışın. Burada aynen benim de sizden istediğim gibi arkadaşlar. Yeni bir yönde ilerlemeye başlayacaksınız. Hayatınızın pusulasını artık kurmaya başladınız ve şunu diyeceksiniz. Ben kendim için artık yeni bir düzenek kurmaya başladım ve ben o yolda ilerlemeye başlıyorum diyorsunuz ve geri çekilmeyin. Bu konuda geri çekilmeler olmayacak. Hala lider ve önder olmaya devam edeceğiniz konular var sevgili dostum. Ve düşte ve yolculuklar arasında kendinizi koruyup kollayacağınız durumlar söz konusu. Aynı zamanda eşitlikçi ve bir terazi gibisiniz. Her bir şeyin dengesini o kadar iyi biliyorsunuz ki kendinizdeki o yolculuğun rehberinde bile dengeyi esas kılıyorsunuz. Işık oluyorsunuz arkadaşlar. Etrafınıza, kendinize şifacı ve ışık olmaya devam ediyorsunuz. Bu da sizi özel kılıyor, özel bir burç kılıyor da diyebiliriz aslında. Ve şöyle sizin için 3 tane kart seçeceğim arkadaşlar. Siz de kendiniz için bir tane kart seçin lütfen. Bakalım seçtiğiniz kart size ne gibi bir enerji sunacak, onu da görmüş olalım isterseniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Bakalım güzellikler olsun diyelim ve şöyle ilk kartımı seçtim. İkinci kartımı seçtim. Ve bu da üçüncü kartım. Hadi bakalım hangi kartı seçmek istiyorsanız şöyle bir durup düşünün. Ben de hemen açmaya başlıyorum. İlk kartımı açtığımda bana şunu söylüyor. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut çünkü sana bazı işaretler verilecektir. Rüyalarına dikkat et. Gittiğin yolda eğer yaşadığın bir sıkıntı varsa o yolu 100 defa düşün, gitsem mi gitmesem mi diye. O yüzden verilen işaretlere dikkat etmen lazım. İkinci kartı seçenler, mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol, iç huzurunu korumaya çalış. Hani dedik ya size, bir türlü yalnız kalamıyorsunuz. Hep böyle kalabalıklar içerisindesiniz. Aynen onu söylüyor. Ve üçüncü kartı seçenler, beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir ve mavi taşlı kolyeler kullanmaya niyet et. Doğru iletişim kurmayı da kendinde görmeye çalış. Doğru iletişim doğru kapıları açar ve hani sizin sakinliğiniz de bundan kasıt sevgili dostlar. Siz zaten o her şeyi başından düşünmüş, planlamışsınızdır. Her şey istediğiniz gibi olması dileğiyle demek istiyorum. Sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, ay ve güneş burcu aslan olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. İnşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.